Herkese merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Üniversite yazılım ve yönetim üzerine lisans eğitimi almaktayım. Sizlerin güzel destekleriyle de kanalımda videolar ve projeler üretmeye çalışmaktayım. Evet, daha fazla proje ve videonun gelmesini istiyorsanız, eğitimler serisinin içerisine dahil olmamı istiyorsanız lütfen aşağıdan abone olmayı, beğenmeyi ve bolca yorum atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki kanalımız içerisinde yapay zeka projeleri içerisine dahil olduk ve yapay zeka üzerine çok güzel bir proje geliştirdik. Bu projeye sizlerden çok güzel tepkiler aldım ve bu tepkilerden de gerçekten gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Bugün tam o projemizin üzerinden bir hafta geçti ve yeni bir videoya gireyim istedim. Ve bu videoda yapay zeka sistemine, bilgisayarımızın webcam'ine nasıl erişim sağlarız bunu size anlatacağım ve uygulamalı olarak burada projenin kodlarını hazırlayacağız ve işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu süreçte nelere ihtiyacımız var tek tek bahsedeceğim. Ama ondan önce şundan kesin olarak bahsetmem gerekiyor. Yapay zeka projelerinde sizler de benimle birlikte projeler geliştirmek istiyorsanız öncelikle temel bir Python bilgisine sahip olmanız gerekmekte. Ve daha sonra bilgisayarınızın donanımlarından bir webcam'e ihtiyacınız var arkadaşlar. Çünkü yapay zeka dediğimiz sistem etraftaki değişkenleri, objeleri, nesneleri zihnine topluyor ve bizim isteklerimiz dahilinde kullanmamıza olanak sağlıyor. Yani etrafı öğreniyor, dijitalleştiriyor ve bunu tekrar istediğimizde bize sunuyor. O yüzden iyi bir webcam'e, bilgisayar kamerasına ihtiyacınız var. Ben bu noktada sizleri yine yalnız bırakmadım ve bilgisayarınıza nasıl bilgisayar kamerası hazırlarsınız diye bir video çektim. Onlar da kartlar kısmında ve kanalımda bulunmakta. Evet, şimdi daha fazla videomuzu uzatmayalım bu tarz söylemlerle. Kod sistemine geçelim ve hazırlığa başlayalım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Koda başlarken mutlaka kütüphanelerin içeriye aktarımı sağlanması gerekiyor ve bu aktarım nasıl sağlanır ondan bahsedelim şimdi. Öncelikle Python içerisinde import kodundan yararlanıyoruz. Yani aktar, içe aktar diyoruz arkadaşlar. Ve neyi aktarmamız gerekiyor? Yapay zekanın kütüphanesini aktarmamız gerekiyor. Yapay zekanın Python'da ve aslında çevresi olarak diğer yazılım dillerinde de kütüphanesi ortaktır ve bu da OpenCV kütüphanesidir arkadaşlar. Bu OpenCV kütüphanesini projemize nasıl aktarıyoruz ona bakalım. OpenCV'yi CV2 diyerek projemize aktarımını sağlıyoruz. Daha sonra video diye bir değişken oluşturacağız arkadaşlar. Bu video değişkeni bizim görüntümüzü yakalayacak ve bu görüntümüzü Python'da yapay zekaya sunacak. Yapay zeka ile bizim haberleşmemizi sağlayacak arkadaşlar. Şimdi burada CV2 kütüphanesine atıfta bulunuyoruz ve daha sonra diyoruz ki video capture, videoyu yakala.
Bunda 0 diyoruz. Başla videoyu yakalamaya. Daha sonra sonsuz bir döngünün içerisine giriyoruz arkadaşlar. While döngüsünün içerisine giriyoruz. Evet, şurada hemen düzenleme sağlandı. While döngüsünün içerisine giriyoruz ve bunu da doğruysa girelim istiyorum arkadaşlar. Eğer doğruysa döngümüz içeri gir, içeride işlemini yap. Daha sonra çık diye belirtiyoruz. Şimdi döngümüzün içerisine girelim ve burada diyelim ki check et, neyi check et, neyi kontrol et. Çerçeveyi frame, yani görüntüyü kontrol et. Görüntü çerçevesini kontrol et. Bunu nasıl kontrol edecek? Videoyu oku diyoruz arkadaşlar. Videomuzu read diyoruz. Videoyu oku, check et, kontrol et. Daha sonra CV2 kütüphanesine yine bir atıfta bulunuyoruz ve diyoruz ki imshow, yani görüntüyü oluştur, görüntüyü yakala, karşımıza getir. Sen de bunu gör istiyoruz arkadaşlar ve buna diyoruz ki video. Bu videomuzda frame, çerçeve. Çerçevemiz neymiş? Videoymuş arkadaşlar. Görüntüle, görüntüyü görüntüle ve bunun adı video. Sen de bunu çerçeveleştir ve görüntüle diyoruz. Ve bu sisteminde çıkıyoruz bu kod sisteminin içerisinden. Daha sonra diyoruz ki şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Önceki videomu izleyen arkadaşlar mutlaka biliyordur. Orada görüntüden bir ekran açılıyor ve o ekran içerisinde algılama sağlanıyor. Ancak o ekrandan çıkmanız neredeyse imkansız. Hatta neredeyse değil, tamamen imkansız. Siz çarpı butonuna her bastığınızda tekrar kendini açıyor, tekrar kendini açıyor, tekrar kendini açıyor. Neden? Çünkü yakaladığı bir görüntü var ve while döngüsü doğru bir döngü. Bunun içerisinde tekrar açıyor. Siz kapattıkça tekrar açıyor. Ben de burada dedim ki bir tuş ataması yapalım ve bu tuş atamasıyla çıkışımız sağlansın. O yüzden şimdi key dediğimiz bir değişken ataması yapıyoruz. Ve bunu da CV2 kütüphanesine yine bir atıfta bulunarak diyoruz ki wait key, yani bu butonu bekle diyoruz. Kendimize bir buton aktarımı yaptık, bir tuş aktarımı yaptık. Bu tuşu bekle diyoruz. Ve burada da bir gecikme veriyoruz arkadaşlar. Her bir milisaniyede bir kontrol et. Basıldı mı basılmadı mı? Bizim tuşumuza baskı uygulandı mı uygulanmadı mı diye burada kontrol etmesini istiyoruz. Daha sonra diyoruz ki eğer bu tuşumuza basıldıysa ve bu basılda şu tuş olarak atamasını yapalım. Bir dakika. Tuşumuz Q olsun. Eğer quit, yani çıkış Q tuşuna basıldıysa hemen bu if bloğunun içerisine girelim. Break. Dur. Döngüyü durdur diyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra bu döngünün içerisinden çıkıyoruz. Burada da diyoruz ki videomuzu release et.
Tamamen kapat diyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra aynı şekilde şimdi videoyu kapattık. Yani görüntüyü kapattık ama bu sefer de CV2 kütüphanemiz aktif oluyor. Bu CV kütüphanesine de bir atıfta bulunuyoruz. Diyoruz ki destroy all windows. Bütün pencerelerini kapat diyoruz ve işlemimiz bu kadar arkadaşlar ve bitmiş oluyor. Şimdi bir denemesini yapalım. Artı verdiğimizde otomatik olarak ekranımız açılıyor. Şu an bilgisayarıma herhangi bir kamera bağlantısı olmadığı için turuncu bir ekran sizi karşılıyor ve bu da hemen hemen en son nasıl çektiyseniz bilgisayar kameranızda hangi renkte kaldıysa o renk karşınıza çıkıyor. Bakın şimdi açıyoruz. Açtık. Daha sonra bakın çık dedikçe işlem yapmıyor. Tekrar açıyor. Neden? Çünkü döngümüz doğru ve bu döngünün içerisinde bu işlem sürekli tekrarlanıyor. Ancak Q'ya bastığınızda bakın Q dendiği an dur diyor. Döngüyü durduruyor, siliyor, kapatıyor arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bilgisayarımıza bir bağlantı sağlayalım. Evet, şu an karşınızdayım. Görüntümüz açıldı. Şimdi tekrar start veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yapay zekaya görüntümüzü aktardık arkadaşlar. Ve şu an webcam erişimini sağladık. Bundan sonraki videomuzda ne var? Bundan sonraki videolarımızda yavaş yavaş artık el tanıması, yüz tanıması, kilit sistemleri, sonra elektronik kartlara giriş, elektronik kartlarla işlem yapma, bu tarz videolarda yavaş yavaş kanalımda yüklemeye başlayacak. Bu en önemli kısım buydu arkadaşlar. Yapay zekaya biz nasıl bu görüntüyü aktarırız, görüntüyü tanıtırız. Bunun üzerine durdum. O yüzden anlatmak istedim ve buradaki kod kısımlarını da hızlandırmayacağım. Çünkü sizler de bunu anlayarak yaptığınızda sizler de kolaylıkla yapay zeka projeleri yapmaya başlayabilirsiniz. Umarım güzel olmuştur. Umarım verimli olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sıkılmamışsınızdır. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.